Dama çıkmış bir güzel,
Delilo delilo kurbane,
damın etrafı gezer.
delilo delilo hayrane,
Elinde bir deste gül,
delilo delilo kurbane,
kendi gülünden güzel.
delilo delilo hayrane. Vay vay vay.
Delilo delilo kurbane, delilo delilo hayrane, delilo delilo kurbane, delilo delilo hayrane.
Hey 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 hey. Karşıdan görünürsün,
Deliloy deliloy kurbane,
çarşafa bürünürsün,
deliloy deliloy kurbane,
İpek çarşaf içinde
delilo delilo kurbane,
ne güzel görünürsün,
delilo delilo hayrane,
delilo delilo kurbane, delilo delilo hayrane, delilo delilo kurbane, delilo delilo. Vay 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 vay. Hey hey hey. Diyarbakır yoluna,
Diyarbakır yoluna, toydum düştüm zoruna, le toydum düştüm zoruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Siverek sularına, le siverek sularına, bak gözümün yaşına, le bak gözümün yaşına. Bu
Sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna.
Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Haydi bakalım. İşte bu. Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. O yâre mektup yazdım yollayamadım. O yâre mektup yazdım yolduramadım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım.
El alem
İyiymiş ben yaralıyım.
Vurmayın arkadaşlar le
Ben yaralıyım.
El alem
İyiymiş ben karalıyım.
Hadi zurna coşuyoruz.
Çok güzeldi. Ay fabrika. Fabrika ayaklarınıza sağlık. Fabrika hiç daha önce böyle bir şey yaşamış mıydı?
Çok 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 çok.
Evet. Yine bizim programda, yine bizim programda böyle bir şey yaşamıştık. Kardeşim ağzına sağlık.
Abi hepimizin.
Çok yorulduk.
Yorulduk. Vallahi yorulduk.
Kemal'cim, yemeği yiyen sen, yemeği yiyip kenara köşesine
Yorulduk. Halaylar. <laughs> Ama zor şarkılardı, zor şarkılardı.
bizi izleyen sen, bir halay çeker insan ya.
Oh. Vallahi yaptık yaptık, bir şeyler yaptık. Olduğumuz yerde bizde bir takım numaralar var. Yaptık bir şeyler. Çok güzel oldu.
Reşi diyor ki Kemal'in sesi güzelmiş diyor.
Benim.
Evet.
Yok değil, vallahi değil.
Vallahi ama.
Yani bana kadar.
Olduğu kadar ya. Olmadığı kadar. Yapacak bir şey yok.
Unutamadım söyleyeyim mi? Belki bilir, kim bilir kimler var.
Şimdi bu kadar, onlar falan çok zor da, şimdi bu kadar güzel yeni yılın ilk gününe girmişiz.
Evet.
Şu ana kadar, bu arada benim hayatımda girdiğim en güzel bir Ocak. Samimi söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Bence hiç bunun tadını kaçırmadan. Ay.
Ama senden bak sesin güzel, buğulu, böyle güzel bir sese benziyor.
Estağfurullah.
Değil mi? Fabrika öyle değil mi? Yani.
S A A.
Bizim hazırlığı
Var mı bir şey? Bilmiyorum ki, bende hiçbir şey yok.
İçinden, içinden gelen bir şey ne var?
Var mı bir şey dedim mi? Yok.
Mesela, mesela okuduğum bir şey yok mu? Hani evde ne bileyim tıraş olurken.
mırıldandığın.
Aslında bir şeyler var tabii.
Dinleyelim. Bir moral alkışı verelim.
Evet.
Bir moral alkışı verelim kardeşime.
Şşt, öyle dramatik bir şey mi yapacağız?
Nasıl istiyorsan.
Ha. O zaman aslında şimdi bu kadar Müslüm Baba'dan söyledik. İşte Ferdi, Ferdi Baba'dan söyledik.
Ferdi Baba'dan söyle.
E, benim de aklıma hep böyle bir Cem Karaca geldi. Sanki bugün biraz bu eksik kaldı gibi.
Severiz, severiz.
O da Adana değil mi? Cem Karaca o, baba da Adanalı.
Evet, kesin.
En azından böyle sanki oradan bir şey
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Tamirci çırağı diyormuş.
olabilir vallahi.
Tamirci çırağı mı?
Islak ıslak olabilir.
Islak ıslak olur.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine? Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluta tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Güneşte demledim senin çayını, yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak. Çok iyi. Ne olur, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Biliyordum.
Bu kadar iyi sesin arasında da kendimi çok riske attım.
Vallahi biliyordum.
Vallahi teşekkür ederim.
Vallahi biliyordum. Böyle güzel bir ses çıkacağını biliyordum.
Bir ses çıkacağını.
Abi eyvallah.
Kardeşim ağzına sağlık.
Oh. Ama çok riskli benim için ya. Burada burada şarkı söylemek olacak iş değil. Evde falan tamam mı?
Hiç önemli değil. Bak kız, kızlar kaç puan?
Harikasınız. on.
on, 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 on.
sekize o tamamım ben. sekiz. Çok iyi. Tamam o zaman. İyi bir şey yaptık.
Ya alkışlıyoruz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Alkışlayalım. Alkışlayalım. Kardeşim hem oyuncu hem sunucu, bir de şimdi şarkıcılık eklendi.
Aynen öyle.
<laughs> Bugünden itibaren iki bin yirmi beşe yepyeni bir yıldız doğdu söyleyeyim.
Eyvallah.
Sesin özel bir ses çünkü.
Cansın. Teşekkür ederim.
Buğulu bir ses.
Sağ olasın.
Evet, katılıyorum abi.
Evet.